Benden daha iyi bir Jett gelecekse bırakacağım. Sorun yok benim için. Jett oyun.
Olabilir, bilmiyorum. Dedikodunun yeri değil galiba. Sinet hamle yaptı, bir kill aldı Zeke'le birlikte ve karşılık veren Mixwell hala ayakta Mixwell ama iki arkadaşını kaybetti.
Spike down A.
Özellikle kaybedilen oyunculardır onunla.
Ve Dash geldi burada Mixwell'den. Mixwell Dash'le birlikte kendini sıkıştırmış olabilir. Yalnız BONECOLD skoru alırken Medo iki tane skor aldı.
Ne bait?
Starxo'yu da biliyorlar. nukkye de o skoru alan oyuncu. nukkye
İle koymuş gibi iki oyuncuyu keklik avlar gibi avladı. Kiles atlıyor, bir iki pozisyon. Medon'u da yakaladı.
yetenek kullanamayacak ama onun yetenek kullanamaması önemli. Burada yalnız Medo yakalanabilir. Medo'nun elinde bir de Phantom var. Medo ilk skoru buldu. Takası alınıyor yalnız orada. Ee, Sinet.
Kimseyi açığa çıkarabilecek mi derken Mixwell açıkta yakalamayacak. Ve Kiles kill aldı ama süre bitmek üzere. Yani hasar verilecek. Sinet Kiles burada killer geliyor. E, tabii bu haritayı kazanmak zorunda Acend. Kötü bir noktaya gelecekler yoksa Sinet aim antrenmanında Sinet bunları arıyor.
Of! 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 Of!
Canavarı uyandırıyor. Yavaş yavaş G iki.
Düşüyor. Wallbang headshot yeterli olmuyor. BONECOLD'u bulamadılar yalnız. Medo arkadan gelen oyuncuyu düşürdü. Bo- Medo'dan bir deneme daha var.
Player standing.
Starxo o skoru alan oyuncu. Şimdi Mixwell denemede bulunacak. Starxo'nun
Olmaz öyle bir şey tabii ki. <laughs> Olmaz o noktayı. Yani yakında kaldı bir de. Flash'ı da yedi yani.
<laughs> bir tane vurdu.
Ona rağmen bir de kill var. Şimdi Starxo.
Obscuring, covering it.
Smoke açtı bu arada üstüne doğru. nukkye gelecekti Starxo'dan. Gayet güzel bir kill. Mixwell içeriye dash'le girebilecek mi? Zıplamasını da kullandı. Jeneratörün arkasındaki oyuncuyu fark etti. Bütün uçaklar kaçıyor. Kiles. Mixwell'i yakalamış, ardından bir kill daha Kiles'ten.
One enemy remaining.
Kale gibi A-Site'ın içerisinde bu oyuncular ama Medo biraz hasar verme konusunda niyetli.
Spike down A.
Sinet yardım gelmeden burada ayakta kalmaya çalışıyor. Bir pick daha Medo! İşin rengini değiştirebilir. Ace Clutch'a burayı götürebilir. Hala üç oyuncu düşürdükten sonra yüz elli canı var.
thirty seconds left.
Tek de geldi. Medo'nun başı belada. Yalnız BONECOLD da kaşınıyor iki can. Medo aradı. Enteresan işler. Bind haritasında da söz konusuydu bu arada Zeek. Medo'yu yani <laughs> çıkıp pick aldı ve net bir şekilde düşürdü. Hoodie pick diyecek. Bekliyor Zeek. Zeek'in kurasına çıkmak kolay değil. Mixwell içeride eşyattı. Kiles. Tünelden gelen oyuncu var. Hatasız şu ana kadar. Avova bir kill buldu ama
Ulti kullanıldı K O'da. Yani Kayna da geliyor yalnız. Sinet hazırlıklı Udi'yi düşürdü. Udi'yi kaldırabilecek kimse yok. Ki zaten orada kimse yok.
yalnız <laughs> dediği gibi Hoodie yapayalnız dört ve beş devam edecek Mixwell. BONECOLD'u yakaladı. Ardından site'a doğru hücum gerçekleştirecek ve bu site içerisinde başka kimse yok. Zeek kill alan isim oldu. Artık bu aşamada Kiles'in ultisi derken şimdi nukkye ultiyle Starxo'yu yakaladı. Bir de tek var yine Avova çok kritik pozisyonda yakaladı bu noktada Zeke'i ve ardından
Olacak iki oyuncunun yeri de belli. Flash'la birlikte çıkacaklar ama Starxo!
ne vuruş.
Çok iyi vuruş Starxo'dan.
Mixwell içeri girmeye çalışacak yine. Yalnız bu nasıl bir hata? Bu nasıl bir hata? nukkye de Zeke'i düşürdü. Pazar umurlarında değil.
Ama hiç problem değil şu an.
Hala skoru yok. Hoody'yi yem olarak yolluyorlar önden. Ve roundları
Altına girilecek Kiles ultiyi açtı an rakip koşuyor. Yani ultiyi nereye açtığı çok açık. Starxo birden fazla kill bulabilecek mi? Savunma Sova ultisi iş yapar mı? Ulti kırıldı. dört ve dört. Starxo'nun nerede olduğu belli.
thirty seconds left.
Hoodie kırk dokuz canı var. Yine site'e doğru girmeye çalışıyorlar. Starxo main'de kaldı. İyi bir kontrol. Bu arada Taret'le birlikte bir kill aldı Mixwell ama zorlandı ilk kill alırken. Bu yüzden BONECOLD takası kolayca buluyor.
Spike planted.
Hoodie harika bir vuruş. İlk kill'in gelişi nefes kesti.
ve ikiden sonra alınan skorlarla birlikte sadece iki oyuncusu hayatta Acend'in. Burada bir deneme gelecek gibi. Sinet'ten Sinet yaklaşmaya devam ediyor. Heaven tarafından BONECOLD'dan kullanılan bir keşif oku. Heaven altının en azından temiz olduğunu söyledi.
No charges left.
Şimdi oturuldu yalnız bu. Tehlikeli bir pozisyon.
Last player standing.
Yalnız Avova yakalıyor burada Sinet'i. Yarıda bırakmıştı BONECOLD. BONECOLD bir tane oyuncuyu buldu.
One enemy remaining.
İkinciyi de buluyor BONECOLD. Üçüncüyü arayacak ama Avova.
Full BONECOLD'un elinde A'ya doğru girmeye çalışıyorlar. Kiles site'ın içerisinde Snet. Klasikle Mixwell'i yakaladı. Zeke'den bir Marshall vuruşu.
Spike down A.
G iki başarısız.
Püskürtüldü. Dört, e, bıçak var. Bıçaklarla birlikte oynayacak. Sıfır noktası da gelmedi. Hoodie düşüyor. Sinet burada çıkmaya çalışacak. Nükleer skor var. Medo iki tane skor buldu. Medo üçüncüyü arıyor.
Spike down A.
Medo üçüncüyü de buldu ve durumu bire bire getiriyor.
One enemy remaining.
on beş saniyesi var daha Medo'nun. Medo burada fake de verebilir, oynayabilir.
Şokoku, şokoku, şokoku yok.
Şok oku yok. Kullanılmıyor ve Medo birebir clutch pozisyonunda oynayacak.
Ten seconds left. Spike planted.
Yalnız BONECOLD'da bir silah var. BONECOLD görmüş olabilir. BONECOLD şimdi fark etti rakibini.
Şokoku, hayır.
Keşif okunu kullanıyor.
<laughs> Dayı yok, şokoku yok.
Keşif okunu kullanıyor. Wallbang geliyor. Şok oku şimdi gelecek.
Şok bitti, güle güle.
Ya yetmedi.
Aa.
Kullanamadı. Medo bulamıyor mu Medo bu skoru? Bonk. Bu arada çok iyi bir kredi yakalamış. Kredi temposu yakalamıştı burada G iki. Onu da kırmayı başarıyorlar.
İyi vuruş. Medo'dan iyi vuruş. Ee, özür diliyorum, Hoodie'den iyi vuruş. Taret yok edildi bu patlayıcıyla. dört ve beş yine B'ye gidilecek ve B'de iki savunmacı daha var. Birisi K O, birisi Killjoy. Yardımlaşarak savunma yapmaya çalışıyorlar. Çok iyi şok oku yalnız.
Oo.
Zeke öyle bir oturttu ki Cross'u Mixwell'in kafasına. Güzel bir vuruş, güzel bir an. Kendisi için Zeke ulti açıyor.
Biliyorlar Zeke'i.
Kilesi kaybetti. Zeke üstüne kalabalık gelecekler. dört kişi Zeke'i arıyorlar. Buna rağmen bir kill daha buldu.
Spike down B.
Çok iyi bir oyun burada Zeke'ten. Çok iyi bir deneme. Şimdi BONECOLD burada işaretlenecek. BONECOLD'dan gelen bir skor var. iki iki duruma geldi. Şimdi BONECOLD'un üzerine Hoodie çıkıyor.
Last player standing.
Hoodie de uzun bir süre sonra istediği skorları buluyor.
Spike planted.
üç tane skorla birlikte biraz rahatlatacak. Starxo için bir timing olabilirdi yalnız. Alarm bot işleri bozuyor orada. Starxo'nun yeri belli. Hoodie peek'e çıkmak istiyor gibi burada. Yavaş yavaş yaklaşıyor Hoodie. Peek'e çıktı Hoodie. Dördüncü skor Hoodie'de.
Bundan bazı yetenekler var. Burası çok kalabalık. Zeke yakına yerleşti. Taret atılıyor. Bir dash geldi Mixwell'den. Yine Kiles'in üstüne gidecek Mixwell. Hoodie Zeke'i yakalarken o kalan iki oyuncuyu düşürmeyi başardı site'da. Mixwell Şu ana kadar fena bir jet performansı ortaya koymuyor.
Burada skor bulmaya çalışacak. Sinet atışlarını kaçırıyor. Starxo da Shorty ile birlikte burada çıkış bekleyecek. Çıkış skoru bekleyecek ama onu da bulan Medo olacak. Ve altı beş.
Sinet sıfır noktaları geliyor karşılıklı olarak. Etkilenmedi bunlardan. Ortayı izlemeye çalışacak Mixwell. Cross koyduğu yerde Sinet'in peek'i geliyor ve Sinet'i düşürüyor. Üst üste iki round. Sinet'siz oynamak durumunda takımı ve ulti işe yaramadı. Kiles çıkıyor, <laughs> havayı düşürüyor.
Çok iyi inisiyatif Kiles'ten burada. Avova tek kontakta, ultisi de mevcut Zeke'in. Yalnız burada ultisini aktif edecek. Üzerine gitmeye çalışıyorlar ve çok rahat bir skor. Zeke burada düşüyor. Bir de kaldırılmasını engellemek için skor alındı. Starxo site içinde tek başına oynamaya devam ediyor. Starxo burada sıfır noktasına da yakalandı. Yukarıya sıçrayan bir Mixwell. Mixwell!
Mixwell!
üç skorluk katkı. Headshot geliyor ama Medo takım arkadaşını koruyor. yedi
Bilecek mi? Her şey Medo'ya bakıyor onlar adına. Sinet çok zorladı onu ve Sinet Medo'yu yakalayarak iyi bir açılışa imza atarken <laughs> Starxo smoke içerisinde nukkye'yi yakaladı. nukkye adına bu maç
BONECOLD şimdi tespit ediliyor. BONECOLD arkadayken buraya oynamaya çalışabilirler. Yalnız Sinet. Çok keskin Sinet'in ghost'u. İki oyuncu tespit edildi. Burada Hoody'den gelen skor. Avova'dan geldi o skor ama Zeke.
daha güvenli oynamaya çalışacak. O Mixwell yalnız Mixwell harika yakaladı rakibini.
Oo.
<laughs> Şokoku BONECOLD'dan Mixwell'in kucağına bomba gibi bıraktı. Yalnız Avova'da tek atıyor. Uzak mesafeden iki merminin bir tanesi headshot. Sinet elinde Marshall var. Dash'ini kullanamayacak. Bu yüzden biraz daha titiz oynamaya kaçmayı düşünüyor. Ee, Acend Medo çok iyi zorladı.
Oo.
Bir başka headshot daha bulamıyor. Fakat yani üç kill.
Çok iyi zarar bu arada. B'den B-Link'ten ortaya çıkıyor yalnız Mixwell'den. Zeke skoru geldi bile. Entry ile başladı. Ve Kiles'in burada olduğu belli olacak. Sinet yaklaşıyor buraya. İki oyuncu var. Sinet ilk skoru veren oyuncu. Yalnız Hoody'den ikinci skor. Hoodie üçü arıyor. nukkye'nin takası var. nukkye'nin yardımı var daha doğrusu. Starxo tek başına kalan oyuncu. O da ortadan skor vermeye, rakibe hasar vermeye çalışacak. Burada şansı var mı? Mixwell. Birlikte Hoodie burada skoru alabilir Sinet üzerinde.
Yani
Yalnız sarsıldı. Sinet yerini biliyor. Hoodie'yi düşürecek Sinet'ten önemli bir entry. nukkye burada bir inisiyatif aldı ama Sinet'ten çok rahat skor.
yani nukkye senin günün değil.
Neden böyle bir deneme var bilmiyorum.
Ya senin günün de <laughs> senin haritan değil şu an burası. Daha fazla deneme diyordur arkadaşları. Ve Sinet içeri girecek. Mükemmel inisiyatifler Sinet'ten. Sinet üçüncü killini aldı.
dört!
Döndü dört.
<laughs> İhtiyacı oluyor. O mental riske ihtiyacı oluyor.
Oo, şok diş boku yok. Atıldı Sinet içeriye doğru, arkadaşlarını sıkacak. Drone bakmadı buraya. Zek düştü. Drone kırılacak. Sinet yine arkadaşının takasını aldı. Yapması gerekeni yaptı. Heaven'daki Mixwell'i de buluyor. Sinet Medo kill çıkartırken Starxo desteğe geldi.
Spike down A.
Harika bir hücum oldu Acend adına şu ana kadar. Yine arkadan gelen kimse yok. Hoodie'nin flashları var.
Buraya doğru atılan bir nanosör tekrar pozisyon alabilecek Acend oyuncuları. nukkye Wallbang'lerin deniyor ki Smoke'un gelmesine de pek bir süre kalmadı. Şimdi Hoodie'nin de yeri belli. İki oyuncunun yerini biliyor artık Acend.
Ve alt tarafta iki oyuncu olduğunun da farkında. Şimdi bütün oyuncuların yeri belli. nukkye çok rahat yaklaşıyor. Kiles orada dipçiklerle birlikte skor almaya çalıştı ama nukkye yine başarısız ve Hoodie operatörü kaçıracak. Sinet üzerine gitmeye çalışıyor. Bir de flash kullanıldı. Burada <laughs> Sinet üçüncü
Zeke ultiyle başlayacak. Ve açığa çıkan oyuncu Avova direkt düştü. nukkye'den gelen bir tek var ama yani nukkye'nin şansına o da kill olmayacak gibi. Medo cNed'i yakaladı. cNed yakalama, kaldırmasa tabii ki Kiles kaldıracak. Yani nukkye birisini düşürdü, o da kill değil.
nukkye, nukkye bu haritada <laughs> ya ilk haritada vurmuş, her şeyi kullanmış, bütün yeteneklerini harcamış.
Yani ne hikmeti varsa Bind'da.
Sanki evet, sanki
Mixwell! Mixwell! <laughs>
Oo, bir sarsma geldi Avova'nın üzerine ve flashbang gelecek burada. Mixwell bir tane vurdu. Avova da takasını aldı. Avova buradan uzaklaşabilirse bayağı iyi bir takas olacak bu.
Sonra sadece bir maçı var. Yani kim kaybederse playoff yolunda önemli bir darbe almış olacak. Büyük problem. Hoodie. BONECOLD'u yakaladı. G iki kişi avantajını perçinliyor. cNed'in deşi geldi ama direkt Hoody'nin üstüne doğru cNed onu da vurmayı başarıyor. Heaven altında Avova. Destek inanılmaz uzakta. cNed üstüne doğru gelecek mi Starxo? Plant'ı almak istedi. Burada yavaş yavaş destekle geliyor Starxo. Hareketlendi. Starxo! Avova'yı yakaladı. İşin rengi değişebilir. iki ve ikiden iki, iki ve dörtten iki ve iki. cNed ulti açılıyor. Şimdi Starxo'da yer gök aynayı kullanırken nukkye düştü. nukkye gerçekten yani Bind haritasında ne kadar iyiyse tam tersi Haven herhalde Asya haritasında geçerli. Haven'da sıkıntılı bir şekilde yakalandı. cNed infoyu zıplamalarıyla alacak. İyi bekledi arkadaşına. Starxo niye pikliyor ısrarlıca? Hani ısrarlı bir şey. Spek yani biraz daha fazla Spectre'a yüklenebilirlerdi aslında. Bu arada cNed açığa çıkan bir oyuncu onun peşine giderken Mixwell kaçırdı.
cNed.
cNed affetmedi bu hatayı. Medo hala site'ın içerisinde wallbang'ler var. Tutunmaya çalışıyor ama işi çok zor. Belki de sonra düşürdü. Starxo Hoody'yi yakalıyor. Burası artık G iki adına ümitlerin bittiği nokta olabilir. Yani bu ulti kill çıkardı ama yani nukkye geçti Bolu'nun pazarı.
Şimdi cNed nukkye'yi yakalayabilecek mi? Hayır. nukkye'den bir tane skor var. bire iki. Clutch pozisyonu nukkye için. İki tane ulti var Acend'de. Bu ultilerin kullanılacağını sanmıyorum nukkye. Biraz zorlansa da orada on iki canını kaybetse de skoru aldı. nukkye yerden silah aldı. Tabii <laughs> Guardian olunca çok beğenmedi o silahı. dokuz mermisi kaldı nukkye'nin. Bir oyuncunun yerini tahmin ediyor. Diğer oyuncuyu aramaya geçti. nukkye alarm botada yakalanacak. Sadece beş mermisi kaldı ve Kiles problem yaşayacak. Mixwell Judge'la birlikte bekliyor. Mixwell ilk skoru aldı. Güzel de bir dash geliyor Mixwell'den. Mixwell önemli bir entry buluyor burada.
Burada Avova, yani Avova kendini bir yere sıkıştırdı. Anlamak güç. Nerede Avova?
<laughs> iki, iki yer gök aynanın iki yer...
Yokluğun içerisinde bu arada görmediler Avova'yı.
Aa!
Avova'yı kontrol de etmiyorlar. Avova shotgun'la koşuyor saatin içerisinde Avova. Bir tane kill aldı ama daha fazlası yok.
Fazlası çıkabilirdi. Fazlası da çıkabilirdi burada Avova'dan. Hala tabii spike kurulabilmiş değil. Hala çok zamanı var. Sinet çok uzakta pozisyona. Sinet çok uzak pozisyona. Bakalım bu roundu kazanabilecekler mi? nukkye skoru buldu.
Standing.
Medo Zeke'i düşürüyor Sinet.
Spike down A.
Sinet.
bir ve üç clutch pozisyonunda Sinet.
Yine yeri de açığa çıktı. nukkye Sinet.
Ve round başlıyor. Sinet burada işaretlenmişti. Mixwell'den bir wallbang headshot geliyor yalnız Zeke ilk skoru aldı. Zeke denemelerde bulunuyor. Zeke'i burada Mixwell düşürdü. Yalnız kaldırılabilir. Burada Hoodie skoru buluyor. BONECOLD Hoodie takasını aldı. Burada kaldırılacak gibi duruyor. Ve Kiles kaldırdı. Mixwell çok büyük bir hata Mixwell'den. Medo Kiles'i sıkıştırdılar. Şimdi iki oyuncu üzerinde oynamaya çalışacaklar. Kiles burada girçiklerle birlikte ilk skoru buldu.
Remaining.
Avova birebir clutch
Last player standing.
Yani bunu kazanmak zorunda Avova ama kazanamadı ve BONECOLD bitirecek el bu şekilde geldi.
pozisyonunda şimdi BONECOLD'da.
Seride üçüncü haritanın split haritası olduğunu hatırlatalım. Acend için ilk yarı problemliydi ama ikinci yarı G iki için daha problemliydi. Dayı.
Öyle öyle.